Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle önemli başlıkları paylaşacağız. Ortadoğu'da gerilim her geçen gün artıyor. Suriye, İran ve Irak merkezli gelişmeler bölgeyi daha da belirsiz bir noktaya taşıyor. İsrail, Suriye'deki saldırılarını sürdürürken Türkiye'nin hamleleri de dikkat çekiyor. Son dönemde özellikle Türk askeri hedeflerine yönelik saldırılar artmış durumda. Türkiye'nin bölgedeki hamleleri. Türkiye, Suriye ve Irak'ta faaliyetlerini sürdürüyor. Geçen yıl Irak'la imzalanan 27 maddelik anlaşmaya ek maddeler eklemek istiyor. Irak Başbakanı Sudani'nin Ankara ziyareti bu çerçevede önem taşıyor. Ziyaretin resmi amacı ekonomik işbirliği olsa da, gerçekte güvenlik konuları ve Türkiye'nin bölgedeki askeri varlığı masada olacak. Türkiye PKK'ya karşı daha sert önlemler alınmasını talep ederken, Irak'a su politikaları üzerinden baskı kuruyor. Şengal bölgesi de bu anlaşmaların merkezinde yer alıyor. Trump'ın Ortadoğu ziyareti. Trump, Ortadoğu turuna çıkıyor. Suudi Arabistan, BAE ve Katar ilk durakları olacak. Gündeminde İran var. İsrail, ABD'ye İran'a yönelik askeri operasyon baskısı yaparken, Trump İran'a diplomatik çözüm için 2 ay süre verdi. Eğer bu süreçte sonuç alınamazsa, askeri seçenek masada olacak. Sudani'nin Türkiye ziyaretinin perde arkası. Ziyaretin ana gündem maddeleri güvenlik, enerji ve ticaret. Türkiye, Irak ile stratejik bir güvenlik anlaşması yapmak istiyor. Geçmişte İran, Irak ile sınır güvenliği konusunda anlaşmalar yapmıştı. Türkiye de benzer bir adım bekliyor. Başika üssünün hukuki zemine oturtulması ve Güney Kürdistan'daki askeri varlığın resmileştirilmesi hedefleniyor. Irak'ın iç siyasi yapısındaki parçalanmışlık bu süreci zorlaştırsa da seçimler sonrası yönetim bu konuda belirleyici olacak. Gözden kaçan haberler ve stratejik işbirliği. Türkiye ve Irak arasında yeni bir stratejik işbirliği belgesi hazırlanıyor. Bu belge, Irak Parlamentosu'nda Savunma Komisyonu'nda görüşülecek. Türkiye'nin amacı, sınır güvenliği konusunda daha geniş bir yetki kazanmak. Türkiye, Şengal ve PKK ile ilgili askeri adımları destekleyecek düzenlemeleri sağlamaya çalışıyor. Sonuç ve gelecek perspektifi. Sudani'nin ziyareti sadece ekonomik değil, güvenlik ve stratejik işbirliği açısından da kritik. Türkiye, Irak'la ilişkilerini derinleştirirken PKK'yı baskı altına almayı hedefliyor. Öte yandan Trump'ın Ortadoğu politikaları ve İsrail'in hamleleri bölgedeki gerilimi artırıyor. Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.